Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors in Ohio oynuyoruz. Aslında Doors in Ohio değil ama ben Doors in Ohio diyeceğim.
Oh, hello there.
O neydi? Ben ne yaptım az önce? Evet, her şey çarmıha gelebilirsin oyun. Bak şimdi arkama bakıyorum ve her şey çarmıha geliyor gerçekten de arkadaşlar. Mesela bu tabelayı çar... Kapıyı çarmıha gelebiliyordum. Hangi kapı ama? Aa, bu kapı. Yok. Aa, buradaki her şeyi Crucifix'e yakalamışlar ki. Ben private server kuracağım, dur. Her şeyi Crucifix'e yakalamışlar çünkü. Private server Robux'lu değildir umarım. Robux'um yok çünkü. Hadi Robux'suz çıksın, evet Robux'suz. Robux. Doors in Ohio. Niye olmadı? Doors in Ohio. Evet, Doors in Ohio. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Doors in Ohio. Ama Doors in Ohio olmuş ya. Doors in Ohio. Ne yaptığımı herkes biliyor. Şu an eski Roblox oynayıcıları beğendi. Evet. <clears throat> Eski ölme sesi Roblox'taki. Yani. Hadi açıl. What? Ne? Bu müziğin ne alakası var? Hiç ay. Bence bu tabela... Bir dakika, her yer patlıyor. Patlıyor mu? Patlıyor mu oğlum? Şuraya bir tane bomba. Eşyalar, eşyalar patlıyor mu? Her yere bomba. Oo, başım şişti. Ha. Aa! Öldüm. Her şey çarmıha. Bir tane daha mı? Bir dakika, para mı düştü? What? Neden ve neden yerde bombalar var? Evet, yerde bombalar var. What? Ve benim bombam yok.
Evet, her şey çarm. Bu başarısız. Başarısız göstereyim size. Ne çarmıha gerdim? Bakın başarısız. Oha çarmıha gerilme. Dolap. Sese bak sese. Ah. Her şeyi çarmıha gelebiliyorsunuz anladığınız üzere. Şu üsttekini ver bana. Şeytan çarmıha gerildi. Parti. Bak gizli bir şey buldum. Evet, kapıyı da çarmıha gelebiliyoruz. Bu da şeytan. Sahneyi kullanalım bir de. Ne? Crucifix'e crucifix'e mi geldim ben? Ama olmadı. Yok, arkadaki bir şey geldim herhalde. Şu mu? Şu yok değil. Onu da crucifix'e gelelim. İlk önce bu odadaki her şeyi yok edeceğim. Sen normal. Oha. Çarmıha. Neden şunu alamıyorum? De şunu. Şunu almam lazım bak. Aa, alabiliyorum. Aa, şu an. Ne? What? Kendime çarmıha geldiğimi sandım lan bir an. Halıyı. Halıyı. Halıyı nasıl çarmıha girebiliyorum? Yazı. Aa. Ben kendimi çarmıha gerdim. Bak kendimi çarmıha geriyor gibi gözükeceğim şimdi. Ee, hiçbir şey yorum yapmıyorum.
Ne yapalım?
Şu tavan.
Kuzu.
Oha yok çarmıha gerilme. Aa!
Üşüdün mü sen?
Oha! Oha!
Pantolonu giydireyim mi ta yoksa iyi mi burası böyle?
Oh! What? Aha. Dünyadan aşağı düştüm. Başarısız çarmıha. Parti çarmıha çok güzeldi lan. Parti. Ateşli falan böyle. Eh.
Normal çarpmayı seviyorum ben. Normal çarp. Bak uzak. Şöyle uzaktan. Bak biraz yakından. Ha bak çarp. Bak. Bir sürü alacağım. Durmaya, tam tutturmaya çalışıyorum. Evet, geri geri geri. İleri. İleri. Ve geldim. Ha, boş bir şey. Aslında yeni gelmemiş ha. Ha, Charm ha buradan alınabiliyorsa biraz geriye. Biraz daha. A bak. Şu, şu arada. A. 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 Tutturdum. Bir sürü alacağım. Orijinal deneyim için özel sunucularda oynamanızı şiddetle ee, tavsiye ederiz. Zaten özel sunucudayım şu an. Bak tamam, bayağı aldık. Bak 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 bak. Dünyadan aşağı düşüyorum. Hayır. Bütün hepsi gitti. Bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. What? Bu seslerin hepsi radyodan mı geliyor? Ne oluyor lan? Şundan mı? Canavar arası mı? Ben size dönüşebiliyor muyum? Yoksa crucifix mi tutuyorum? What? Tamam, Seek the figure normal de. Abi bu, bu ne? Skibidi tuvalet ne alaka? Sadece canavar odası. Ha, lobi biraz zaten. Lobi olduğum yer. Öldü, birkaç tane crucifix alıp normal almayacağım. Hep başarısız. İki tane başarısız alacağım. Neden? Çünkü Seek the figure. Normal Charm'dan ba daha bayağı alayım. Baştaki iki başarısız. İlk önce Seek the figure yapacağım. Tamam. Tamam. Figure. Al bakalım. Vallahi lan. Aa! Seek, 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 seek. Seek olmuyor herhalde. Seek. Seek Nation.
C K işe yaramıyor. Buradaki dediğini yapayım lan. Rush, rush. Rush. Ya rush. Buna da tutamıyorum. Size işe yaramıyor. Burada boşluk var. Buna zaten işe yaramaz. Burada hiçbir şey yok ki. Ne yapayım ben? Alttan ay sesi çıkıyor. Hayır. Bu. Yeni charm almam lazım benim. Hiçbirine işlemiyor çünkü. Hiçbir tuvalete zaten işlemez. Evet, bir tek figür. Figür. Al. Figüre de olmuyor. Benim internet amma kasıyor var ya. Yeniden başlatalım o zaman. Bunlar işe yaramıyor çünkü. Ya da direkt videoyu da bitirebilirim ama size bir bilgi, bu videoya edit yapmayacağım. Ve video bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Eğer bildirimleri açmazsanız ben yeni video yüklediğimde size mesaj gelmez. Ve bay bay.